Abi kafa atacak helikopter. Aha vurdum lan. Herkese merhaba arkadaşlar. Bu bir bilgilendirme ve duyuru videosu olacak. Arkadaşlar bildiğiniz üzere DICE bir iki hafta önce Battlefield birin şerefine iki tane D L C ücretsiz vermişti. Bunlar Battlefield dörde ait olan Dragon's Teeth ve Battlefield Hardline'a ait olan Robbery. Ve bir D L C daha ücretsiz oluyor arkadaşlar. Battlefield dördün son D L C'si olan Final Stand. Nerede beleş orada biz tabi. O yüzden direkt çekin arkadaşlar siz de. Bir de şöyle sorular duyuyorum. D L C'yi indirmeden nasıl, e, kütüphaneme eklerim? İndirmeden nasıl ekleyeceğim? Veyahut da oyun yüklü değilken nasıl yapmam gerekiyor gibi şeyler. Arkadaşlar yapmanız gereken tek şey bir defa indirme tuşuna basmak. Zaten bunu yapınca D L C kütüphanenize otomatik olarak ekleniyor ve siz sadece oynamak kalıyor. Artık biz de diğer D L C'leri bekleyeceğiz ücretsiz olmasını. Bakalım teker teker gelsin. Umarım hepsi gelir sırayla yani. Sonuçta bedava D L C, dört tane harita, ekstra silah, daha ne olsun. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Zaten bu sadece bir duyuru videosuydu. Ee, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ee, bu videoyu da elinizden geldiğince paylaşırsanız daha fazla insan bilgilenir. Daha fazla insan ücretsiz olarak sahip olur. Arkadaşlarınıza da söyleyin. Yani herkes çeksin, oynayalım hep birlikte. Artık e, görüşlerinizi de bildirirsiniz arkadaşlar. Premium sahipleri e, olan arkadaşlar sinirlerini, premium sahibi olmayan arkadaşlar da sevinçlerini belirtebilir. Balvidia'dan sesleniyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.